Geldiniz arkadaşlar, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tavuklu sebze çorbası. Bakın şöyle hemen göstermek istiyorum. Bütün sebzeler burada. Bir tane patates, iki tane kapya biber, iki tane çarliston biber, iki parça karnabahar, iki parça kereviz, bir tane soğan, iki tane havuç. Ve bütün sebzeleri ufak ufak doğrayacağım. Bakın şu yarım tavuk göğsünü aldım, su haşladım, suyunu ayırdım dört su bardağı ve tavuk göğsünü didikledim. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle sebzeleri alıyorum. Şöyle kapya biberleri ince ince doğruyorum. Bir tane küçük soğan soymuştum, yıkamıştım ve hemen doğruyorum. Şöyle küçük bir diş sarımsak doğruyorum. Havuçları doğruyorum. Kabağını yıkadım, soydum. Şimdi şöyle ikiye ayırıyorum ve doğruyorum.
Bütün sebzeleri doğradım ve şimdi hemen bir tane tencere alıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Soğanı ekliyorum. Doğramış olduğum kapya biberi ve çarliston biberi ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Biberler pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi havucu ekliyorum. Havucu biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı un ekliyorum. Bir diş sarımsak doğramıştım, ekliyorum. Hepsini beraber kavuruyorum. Biraz un kavurduktan sonra kabağı ve patatesi ekliyorum. Kere, kerevizi ve karnabaharı ekliyorum. Bütün sebzeleri biraz kavurduktan sonra bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Bütün sebzeleri kavurduktan sonra şöyle dört su bardağı et suyunu ekliyorum. beş su bardağı su ekliyorum. Kapatıyorum, kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynattım. Şöyle didiklemiş olduğum tavuk göğsünü üzerine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tavuğu ekledikten sonra bir on dakika daha